Evet. Sizler için ne yapıyorum şimdi? Yapımı çok kolay, hemen pratik lahmacun. Daha önce orijinalini yapmıştım. Ama inanır mısınız, bu daha kolay geliyor. Artık çocuklar istedi mi hemen bir lahmacun yapıyorum. Bugün de çocuklar anne dedi lahmacun yiyelim. Ne yapalım? En kolay, en pratik. Hazır yufkadan muhteşem bir böyle malzemeleri yoğuruyoruz, görüyorsunuz. Kıymanız yağsızsa bu aşamada şöyle çeyrek çay bardağı sıvı yağ da ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz iyice yoğurdum ben. Bu bayağı çok malzemesi. Mesela dört beş yufkalık var. Siz bunu yarı yarıya indirebilir. Bir yufkalık da yapabilirsiniz. Bir kilo e, Evet, gördüğünüz gibi yufkamı şöyle fırın tepsisine serdim. Altında yağlı kağıtla beraber üstünde yufka. Şimdi şöyle iki kaşık unum var. Üzerine su, su ilave ediyorum. Evet, katmer gibi yaydığımız malzememizi şimdi üzerine şöyle kaşıkla bir köşelere döküp güzelce yayacağız. Çok kalın olmasın. Kıyması güzel pişmez. Şöyle spatula yardımı. Evet, böyle incecik yaydığımız kıymayı bir spatula yardımıyla, bir kaşık yardımıyla iyice yayalım. Bunu yüz yetmiş beş derecede yirmi beş dakika pişirelim. Altının pişip pişmediğini kontrol ederek, fırınızın ısısına göre, pişirme süresine göre. Şimdi ben bunu fırına atacağım. Evet, tepsinin birini hazırlarken biri fırına gidiyor. Evet, görüyorsunuz ki bu da yuvarlak tepside yuvarlak lahmacun oldu. Kaşıkla düzeltmeniz zor oluyorsa şöyle şu şekilde parmaklarınız ucuyla anne lezzeti geçsin. Biz de gördüğünüz gibi her şey orijinalini söylüyoruz. Daha basit yollarla şöyle parmağınızın ucuyla. Bu dediğim gibi kalabalık bir aile için, siz daha az bir ailesiniz, daha az malzeme kullanarak. Evet, lahmacunumuz pişti. Görüyorsunuz böyle nar gibi kızardı. Altı da öyle çıtır çıtır oldu. Şimdi bunun sunumuna geçelim. Evet, soğan, maydanoz, domates. Lahmacuna çok yakışır. Eğer kışın olsaydı kara lahana çok güzel olabilirdi. Şöyle şu şekilde yapıyorum. Soğan istemeyenler koymayabilir. Evet, böyle şöyle bir görüyorsunuz. Çıtır çıtır bir lahmacunumuz oldu. Tıpkı dışarıda yediğimiz gibi. Şöyle yapalım. Oh. Nefis bir lahmacun. Evde hazırlayabileceğiniz kadar basit ve kolay yöntemlerini anlatmaya çalışıyorum. Videolarımı dediğim gibi beğenirseniz, kanalıma da ücretsiz abone olursanız çok sevinirim.